İnternet taahhüt sürenizin sonuna gelmiş bulunmaktasınız. Fatura tutarınızın yükselmemesi ve indirimlerden yararlanmak için lütfen biri tuşlayınız.
Şimdi biri tuşluyoruz. Bakalım. Bekliyoruz.
Merhaba, iyi günler.
Merhaba, iyi günler.
Türk Telekom İnternet altyapı biriminden sizlere ulaşıyorum. İsmim Serap. Ev internetinizle ilgili görüşme sağlamaktayım.
Evet, buyurun Serap Hanım, sizi dinliyorum.
Tabii. Altyapınızda yapılan güncelleme nedeniyle yeni nesil internete geçişiniz sağlanacaktır. Mevcutta kullandığınız modem yeni nesil altyapıyı desteklemediği için altyapınıza uygun yapay zekalı beş G destekli modem almanız gerekmektedir. Yeni modeme geçişinizle birlikte internet faturanız iki yıl boyunca iki yüz T L olacaktır. Bir defaya mahsus kapıda ödeme yöntemiyle modem ödemeniz gerçekleşecek. Modem ödemesini kredi kartıyla yaptığınızda bankanızdan on iki aya kadar vade farkı olmadan taksitlendirebileceksiniz. Modem ödemesi üç bin dokuz yüz on T L tutarında olacaktır. İşlemlerinizi başlatıyorum. Uygundur, öyle değil mi efendim?
Serap Hanım, telefonu kapatmayacaksanız size bir şey söyleyeceğim. Ben gazeteciyim.
Tabii.
Dolandıracak başka bir adam bulun lütfen, tamam mı?
Şöyle efendim, sizlerden biz herhangi bir şey talep etmiyoruz.
Kızım, güzel kızım bak, güzel kızım. Ben elli altı yaşındayım. Belki senin baban yaşındayım. Para için yapmayın bu şeyleri güzel kızım. Yarın Allah hesap gününde soracak bunları. Yapmayın güzel kızım. Ne internet altyapısı? Benim internetim Türk Telekom'da ve sözleşmem hala devam ediyor. Yapma güzel kızım ya. Allah soracak diye kork biraz ya.
Efendim, şöyle aktarayım sizlere. Şu an Türkiye'de tüm operatörler e, modemleri beş G
Güzel kızım, ben Demirören Haber Ajansı'nda gazeteciyim. otuz beş yıldır gazeteciyim. Bu dolandırıcılık hikayelerini yaza yaza ben bıktım. Siz beni aramaktan bıkmadınız. Bana, beni kandıramazsınız.
Anladım efendim. Peki, yani işlemlerinizi bu şekilde gerçekleştirmiyoruz.
Yapma güzel kızım, bak bir abi, bir abi nasihatıdır bu. Yapma bak, günaha giriyorsun bak. Bu hırsızlıktan başka bir şey değil. İnsanları kandırmayın.
Efendim, bu şekilde bizler herhangi bir müşterilerimizden ya da veya sizden herhangi bir şey talep etmiyoruz. Tam tersi kampanya tarzı müşterilerimize hizmet.
Nasıl talep etmiyorsun kızım? Modem ücretiydi, şuydu buydu diye böyle Türk Telekom'un bir altyapısından arıyorum bilmem ne. Yok, Türk Telekom'un böyle bir numarası yok. dört yüz kırk dört bir dört yüz kırk dörttür Türk Telekom.
Efendim, bizler ana merkezden sizlere ulaştığımızdan dolayı bu şekilde sizlerle bir
Hayır güzel Serap kızım bak, Serap kızım bak, ben söylüyorum. Ben yutmam, ben inanmam. Ben, beni inandıramazsın. Bak şu anki seninle konuşmalarımı da videoya çekiyorum. YouTube kanalımda da yayınlıyorum bunları. Bak bunu bil.
yani yayınlayabilirsiniz. Şu an görüşmelerimiz bizim de bilgi güvenliği açısından kayıt altına alınmaktadır efendim.
Tamam, alınsın bak. Alınsın, ben bunların numaranız da çıktı ekranda sıfır iki yüz on altı diye. Ben bunları tek tek yayınlıyorum ve insanları uyarıyorum. Bakın kanmayın bunların dümenine gelmeyin diye. Türk Telekom aramaz. Ben Türk Telekom'la tam otuz altı aylık sözleşme imzaladım. Benim sözleşmem bitmiyor ki. Ne diye kandırıyorsunuz insanları? Sözleşmeniz bitiyor. Burada fiber internet var. Altyapımızda bilmem ne olmuş da. Benim modemim de fiber. Ben onun parasını da ödüyorum. Sen durmuşsun bana diyorsun ki üç bin dokuz yüz lira bilmem ne ödeyeceksiniz. İlk taksidi elden ödeyeceksiniz falan filan bir sürü şey söylüyorsun bana. Cahil bir adam olsam kanacağım.
Modemi kendileri getiriyor, kabul öyle.
Anladım efendim.
Modem hem kendileri getiriyor Türk Telekom.
İnsanlara zarar
Yapma güzel kızım ya. Annem baba, annene babana yazık ya.
Efendim?
Üç kuruş para için yapmayın bunları kızım. Git bir yerde garsonluk yap, temizlik yap, bilmem ne yap ama insanları dolandırmayın böyle ya. Ben çalışmayacağım de bırak, istifa et. Bu dümene gelmeyin, bu hırsızların dümenine gelmeyin. Sizin sırtınızdan bir sürü para kazanıyor bu şerefsizler.
Anlıyorum efendim söylediklerinizi.
İnşallah anlamışsındır bak.
Şu an her,
İnsaniyet namına söylüyorum bunları. Çok bak, ciğeri yanan çok insan var bu adamların yüzünden. Yapmayın güzel kızım ya, yapmayın ya.
şu an herhangi tabii şu an herhangi bir işleminizi gerçekleştirmedim efendim.
Gerçekleştirme.
Kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum.
Sağ ol kızım, sağ ol kızım. Hadi görüşürüz.